Kamplardan Türkiye'deki bir hocamızdan bir fetva istenmiş. Çinler tarafından tecavüz ediliyoruz, hamile bırakılıyoruz, bu kadar işkenceye maruz bırakılıyoruz, intihar etsek caiz midir diye. Kamp şahitleri var kaçabilen. Ve annemin arkadaşı oradan selam göndermiş anneme. Gerçekten yedi yaşından yetmiş yaşına kadar kızlar vardı diyor. Ve kızlara her gün bir kızı, bir kadını karşımıza dikip soyuyordu diyor. Bir aynı hücrede otuz kişi yaşıyorlar. Şu kadarlık mesafe. İleride bir tane tuvalet var, kapısı açık, lavabosu yok, peçete yok. Ve her gün bir kadın soyuluyor herkesin önünde ve içeriye götürülüp Çinli askerler ve polisler tarafından tecavüz ediliyor, işkence ediliyor. Kadın hatta hani cinsel organıma elektrik vermişler demiş ki buna şahitlik eden çok fazla şahit var. Bir dakika şöyle sabit durduklarında namaz kıldıklarını düşünerek zaten kamerayla her an izleniyor. O gün işkence ediyorlar. Çinli askerlerden çocuğu olan kadınlara diyor. Tecavüz edilen kadınlar yani. Hayvanın bile görmeyeceği bir muamele Doğu Türkistan'da kadınlara çok çok rahat bir şekilde yapılıyor. Uygur anneanne babaanneleri. Onları meydanlara toplayıp düşünsenize yetmiş seksen yaşındaki insanlara içki içiriyorlar. İçmek zorundasın, başında bekliyorlar. Ve oturtup domuz kebabı <laughs> yedirtiyorlar. Bu açık açık canlı canlı bunların videoları var. Tuvalete çevrilen camiler var. Gece kulübüne çevrilen camiler var, düşünebiliyor musunuz? Ve bunları insanlar duyup sadece ha Doğu Türkistan zaten oluyor böyle şeyler deyip geçebiliyorlar maalesef ki. Bunun vebali bütün Müslümanlardan sorulur.